İzleme heyetiyle ilgili ben geçen hafta burada gene konuşuyorduk 6 kişi diye. Deniz Ülke Arıboğan ismini Erdoğan'ın istemediğini söylediğim yazdığımda hükümetten biri bana o önce doğru değil dedi. Bugün beni sabah aradı, bu doğru, evet bunu Erdoğan o ismi, o isimler yani
Ya Kadir İnanır'ın da mesela ne şeysi var izleme komitesinde olacak.
şeye değil, yok şöyle değildi bak.
Onun da bir şeysi yok.
Ukrayna dönüşü Erdoğan'ın yaptığı açıklamada önce karşıyım diyor da mesela bu İmralı'ya meşruiyet veriyor, meşruiyetini artırıyor şeyine baştan da çok da karşı değil ama o isimleri görünce döndü. Yani bunların ne işi var? Özellikle Deniz Ülke'nin ismini görünce. Birebir yani bildiğim bir şey bu.
E tabii istifa etti kadın çünkü.
İşte evet, başka şeyler de var.
Yani
Hani dolayısıyla bu Erdoğan'ın şeyiyle yani barışı yapan Erdoğan, yani işin mimarı buysa siz bunu işin mimarıyla götüreceksiniz. Yani orada ben kendim orada bir şey yapayım, öyle inisiyatif bu yok.
Ama A Haber'in deyimiyle okyanus medyası bu işi Erdoğan sanki çözümü engelliyormuş imajını vermek için elinden geleni ardına koymuyor.
öyle bir şey.
Bütün artık yeni kripto yazarları deşifre oluyor işte mesela Abdülkadir Selvi nasıl oldu son anda çıktı ortaya.
Şimdi burada
Bütün tam gaz bastırıyorlar ki sanki bu işin engeli Tayyip Erdoğan. Onun da yapmalarının sebebi işte başkanlık olması.